53. mektubun bir kısmı ile ilgili, ikinci kısmı ile ilgili bir sual tevcih etmek istiyorum. Bu benim izah etmeye çalıştığım mektubun devamında ikinci bir sualin diğer bir şıkkı. Sualim şöyle olsun hocam size. Risale-i Nur için yapılan hizmette Bediüzzaman'ın tabiattaki elemanların ilgisinden söz etmesinin, onlarla ilişkilendirmesinin sırrı nedir? Sadece talebelerini bir teşvik etmek için mi? Yoksa görmemiz gereken hakikat var mı? Nedir? Bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Buyurun hocam, söz sizde.
Hem size hem tüm izleyicilerimize hayırlı akşamlar diliyorum. Aslında bu tabiat, çevre, kainat konusu çok önemli bir konu. Risale-i Nur dilinde, Said Nursi'nin dilinde baktığımız zaman bunun genel olarak kainat kitabı şeklinde de ifade edildiğini görüyoruz. Bunun eğer hikmet boyutuna bakılırsa Nursi'nin kainat kitabı için şu değerlendirmeyi yaptığını görüyoruz. Diyor ki bize başka eserlerinden, muhtelif eserlerinde bu ifadeyle karşılaşabiliyoruz, benzer ifadelerle. Diyor ki Cenab-ı Hakk'ı bize tanıtıran üç büyük muallim var, eğitici var, öğretici var. Ve bunları ifade ederken diyor ki bir tanesi Hazreti Peygamber, Peygamber Efendimiz. O bize Allah'ı tanıtıyor. İkinci eğitici, muallim Kur'an-ı Kerim. Üçüncüsü de diyor Kitab-ı Kebir-i Kainat diyor. Yani kainatın büyük kitabı diyor. Dolayısıyla bu büyük kainat kitabı da bize yaratıcıyı tanıtıyor. Madem yaratıcıyı tanıtıyor, elbette ki bu yaratıcıyı tanıtan o büyük kitabı okumakta çok çok önem var ve önem arz ediyor. Aslında belki de hani tarihle ya da geçmişteki İslami araştırmalarla veyahut da ilmi birikimimizle eğer bir böyle değerlendirme yapılabilecekse kanaatimce medreselerde çöküşün başlaması ve ilmi noktada İslam dünyasının Avrupa'dan, Amerika'dan veyahut da diğer yerlerden daha geriye düşmesinin bir sebebi de aslında bu kainat kitabını okumayı bırakmasıdır. Yani bu kainat kitabının okumasından kastımız elbette ki bazı ifadelerle fen bilimleri, müsbet ilimler, beşeri bilimler şeklinde söylemek, ifade etmek mümkün. Veyahut da din bilimleri dışındaki bilimler şeklinde de bunu ifade edebiliriz. Ama tabii ağırlıklı olarak fen bilimleri daha çok bize kainatı tanıtıyor. Ve aslında fen bilimleriyle bizim tabii ilgimizi azaltmamız, medreselerin özellikle bu fen bilimlerini ihmal etmeleri ya da eski den olduğu gibi önem vermemeleri ve bununla birlikte, yani buna paralel olarak gerileyişimizin bir bakıma bir açığını da Risale-i Nur kapatıyor diye düşünüyorum. Çünkü sürekli bir şekilde dikkatleri o yöne yöneltiyor. Tabii Risale-i Nur kaynağını Kur'an'dan aldığına göre Kur'an'ın bir kısım ayetlerinde de mesela Cenab-ı Hak buyuruyor, hiç akıl etmez misiniz, hiç görmez misiniz, hiç bakmaz mısınız gibi. Bu tür yönlendirmeler de daha çok bizi bu büyük kainat kitabına yönlendiriyor. Ve bu Risale-i Nur'un muhtelif yerlerinde kainat kitabından, tabii bu kainat kitabı dediğimiz zaman canlı cansız her şey içine giriyor. Bizim gözle görebildiğimiz, göremediğimiz, tabii göremediğimiz çok daha muazzam şeyler var. Bunların tamamı bu kainat kitabının bir bakıma sayfalarını oluşturuyor. Ve her bir sayfada da işte yine Risale-i Nur'un ifadesiyle her bir sayfada da adeta bir kitap, bazen bir sayfada değil, bazen bir satırda, bazen bir kelimede, yani nasıl örneklendiriliyor? İşte diyelim ki bir incir çekirdeği, bu incir çekirdeğinin kocaman bir ağaca dönüşmesi ve meyve vermesi ve adeta o küçücük, o minnacık incir çekirdeğinin o kocaman ağacının programını içinde bulundurması her türlü ilmi de, her türlü hikmeti de, her türlü kudreti de ne yapıyor? Gözler önüne seriyor. Yani öyle bir muazzam bir netice ortaya çıkıyor ki bunda da çok büyük bir ilim gerektiriyor. İşte fen bilimleriyle din bilimleri ya da işte tabiatperestlerle dini anlayış sahibi olanlar arasındaki temel yaklaşım farkı burada doğmaya başlıyor. Yani işte bizim inancımıza göre bu tamamen Cenab-ı Hakk'ın ilmi ve kudreti dahilinde oluyor. Dolayısıyla yaratıcı o, hikmet sahibi, kudret sahibi o. Ama Bir kısım bu din dışı akımlar diyelim, bunu tabiata, tesadüfe ve değişik şeyler vererek adeta onu ne yapıyorlar? Değersizleştiriyorlar. Bir diğer husus bugün kainatta, tabii o din adamlar bunu asırlar öncesinden de söylüyordu. Kainatta tesadüfe yer yok. Yani tesadüf diye bir şey yok. Bugün bilim de aynı şeyi söylüyor. Yani neyi incelerse, bir sivrisineği incelediği zaman da, işte bir buğday tanesini incelediği zaman da, işte diyelim ki bir kuru üzüm çubuğunu ya da onun o ucundaki o üzüm salkımını incelediği zaman da o kadar muazzam bir ilim, bir ölçü, bir kudret var ki bunun tesadüfe, rastgeleye verilmesi mümkün değil. Çünkü tamamen belli ölçüler dahilinde ve adeta bilimsel metotlarla bir şey vücuda geliyor. Dolayısıyla bu muazzam bir kudreti bize aslında ifade ediyor. Yani kainatta tesadüf olmadığına dair, yani sebepsiz hiçbir şey yok. Bir fazlalık yok. İşte bir böcektir, bir bilmem çiçektir, bir şudur budur. Bunların hiçbiri öylesine bizim karşımıza çıkmış değiller. Bunu bilim söylüyor. Ve bugün hani işte bizim çevreciler diye bildiğimiz insanlar ne diyorlar? Aman ha, hiçbir şeye dokunmayın. Her şeyin kendine özgü bir faydası, bir işi var. Zaten inancımızda, dinimizde bunu söylüyor. Bunlar hepsi Cenab-ı Hakk'ın yarattığı şeylerdir. Ve dolayısıyla bunlar eğer varsa, yaratılmışsa bunlar bir vazifeyi ifade ediyorlar. O vazifelerini yapmalarına yardımcı olmak, köstek olmamak gerekiyor. Bir diğer husus bu tabii yine bu mektup özelinde bakıldığı zaman özellikle canlıların işte kuşlardan tutun da diğer canlılara kadar bunların hepsinin belli vazifeler gördüğü ve bu vazifeyi rastgele yapmadıklarına dair ifadeleri görüyoruz. Yani işte diyelim ki din dışı ifadeyle içgüdü denilen ama inancımıza göre tamamen ilahi bir sevkle, yani ilhamla yönlendirilen bu hayvanların, bu canlıların muazzam işleri. Mesela ne örneği veriyor? Arı örneği veriyor. İşte bir günlük bir arı yani bilmem kilometrelerce bir mesafeyi kat ediyor ve hiç yolunu şaşırmadan tekrar kendi yuvasına, kendi kovanına dönebiliyor. Dolayısıyla eğer bu işi yapıyorsa bu bir şuuru gösteriyor ki bunlar da bir kontrolle, yani bunlardan sorumlu Melekler var, görevliler var ve o görevlilerin de işte yönlendirmeleriyle ve Cenab-ı Hakk'ın onlara ilhamıyla o vazifeyi yapıyorlar. Dolayısıyla bu vazife yani o kadar hani bilimsel açıdan şuurlu, mükemmel, harika bir vazife yapılıyorsa bu vazifeyi yapanlara o muazzam o şeyi onlara vermek mümkün değil. Çünkü bunların şuuru yok, bunların aklı yok, mantığı yok. Ama o zaman bunlara yaptıran birisi var. Bir de yine bu mektup özelinde zararlı insanlarla faydalı canlılar arasında bir kıyaslama yapılıyor. Nasıl ki diyor ki eğer bazı insanlar mesela ne yapıyorlar işte geçmişte ve günümüzde de hala yapılıyor. Bir kısım canavarlaşmış insanlar ne yapabiliyorlar? İşte uçaklarına yüklemiş oldukları bombalarla bir bölgeyi, birçok insanı imha edebiliyorlar, yok edebiliyorlar, öldürebiliyorlar. Ama buna karşılık işte o kuşlar veyahut da diğer varlıklar ise tamamen hayata hizmet ediyorlar. Dolayısıyla deniliyor ki eğer bunlar bu kadar önemli faydalı şeylerle ilgileniyorlarsa bu kuşlar, o zaman hayatta cereyan eden, insanların menfaatine olan, insanların faydasına olan şeylerle ilgili olmaları da nedir? Bunların ilgili olması da o zaman akla uygun düşüyor. Yani mesela Risale-i Nur belki de en önemli verdiği derslerden bir tanesi de çevrecilik dersidir. Yani çevreye sahip olma, yıkmama, ondan sonra tahrip etmeme, tamamen tamir etme, yeşertme gibi esaslar üzerinden gittiği için ve yine işte bu bizim gördüğümüz, görmediğimiz canlılarda, kuşlarda, diğer varlıklar da buna benzer önemli vazifeler yaptıkları için insanların yapmış olduğu veyahut da işte Risale-i Nur'dan işte kaynaklı hizmetlerle alakadar olmalarını da garipsememek lazım. Akıl dışı görmemek lazım. Mutlak şekilde bunlar bu tür faydalı işlerle ilgilidirler. Yani hatta tabii iki türlü ilgili olduklarını da biliyoruz. Mesela insanların yüzünden işte diyelim ki hani belaların, musibetlerin gelmesinden, yani insanların işte diyelim ki çizgiden çıkması, sapmaları, hep tahribat yapmaları söz konusu olduğunda bütün canlılar bundan muzdarip oluyor. Dolayısıyla eğer insanların faydasına bir şey yapılacaksa, bir iş yapılacaksa bunların da sevinmeleri ya da ilgi duymaları da anormal bir şekilde görmemek gerekiyor. Tabii bu hususlar böyle gözle görülebilir, elle tutulabilir şeyler olmadığı için tamamen inanca, teslimiyete bakan hususları ihtiva ediyor. Ama netice olarak şunu söylemek mümkün. Madem kainatta tesadüfe yer yok, madem bilimde incelediği her şeyin kusursuzluğunu kabul ediyor, mükemmelliğini kabul ediyor, her şeyde bir ölçü, bir düzen, bir intizam var. O zaman canlılarda dünyadaki her türlü gelişmeyle, faaliyetlerle, ister olumlu anlamda olsun, ister olumsuz anlamda olsun, bu canlılar da, bu güzel varlıklar da ilgili ve alakadar olmaları gayet normaldir. Evet, burada noktayı koyup hepinize saygılar sunuyorum.